Merhaba arkadaşlar, ben Muhittin Polat. Deyatech satış mağazamıza hoş geldiniz. Yeni gelen bir gimbal'ımdan bahsedeceğim size. Deyatech L S sıfır sekiz gimbal'ından, stabilizerinden bahsedeceğim. İki aksisli bir üründür. Hem monopod olarak kullanabiliyorsunuz hem de gimbal olarak kullanabiliyorsunuz. Ürünün açılımı, kutu açılımını yapmadan önce YouTube kanalımdan abone olmayı ve bana like atmayı lütfen unutmayın. Ürünümü e, açıklama kısmında e, satış kanallarımın linklerini paylaşacağım. Oradan ürünüme bakıp inceleyip satın alabilirsiniz. Ürünüm kutusundan çıktığı zaman bu şekilde çıkıyor. Çıkartıyorum. Bilgisayardan veya e, telefon e, aparatlarına takarak direkt elektrikten de şarj edebilirsiniz ürünü. Ürünümüz iki aksisli dedim. E, iki aksislidir. Tak, telefonu taktığınız zaman e, hareketlerinde, ani hareketlerde aksis kendisi otomatik olarak toplar ve titreşimi kesinlikle almaz. Bu şekilde ürünüm açılıyor. İlk açılma kısmı bu. Ve buradan sıkıştırıyorsunuz. Kafa kısmını durdurmak istiyorsanız buradan sıkıştırıyorsunuz. Burası telefon takma yeri. Burayı açıyorum. Bu kanadını açıyorum. Diğer kanadını açıyorum. Ve buradan ürünüm, telefonumun boyutuna göre ürünümü ayarlıyorum. Kavukçuktur. Telefona zarar vermemesi için. Bu tuş aksisini kilitleme içindir. Kilitlediğiniz zaman bu kısım oynamaz. Elektriğe takıp şarj etmek için ki kablo yeridir. Bu şekilde direkt elektriğe veya bilgisayarınıza takıp kullanabiliyorsunuz. Ve ürünümüzün aksisini çalıştırmak istiyorsanız, yani stabilizerini çalıştırmak istiyorsanız düğmeye basıyorsunuz. Ürünümüzde fotoğraf çekmek istiyorsanız da e, telefonunuzla ürünü Bluetooth sayesinde birleştirip tanıtıp e, hiçbir yere dokunmadan direkt buradan basıp fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ayak kısmı bu şekilde açılıyor ve boyu buradan uzuyor. İstediğiniz boyda uzatabilirsiniz. Bu şekilde isterseniz masa üstünde de ürünü rahatlıkla kullanıp masaüstü tripodu olarak da kullanabilirsiniz. Ani hareketlerde, ani yakalamalarda veya ani olaylarda da şu şekilde ürünümüzü alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Buradan ayarını yapıp ortalayıp bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii buna tam ayar yapmanız lazım. Tam ortalamanız lazım. Şöyle yapayım. Evet. Bu şekilde çok basit bir ayarla hiçbir şekilde titreşim almadan rahatlıkla kullanabilir veya masanızın üstüne koymak istiyorsanız, masanızın üstünde çekim yapmak istiyorsanız ayak kısmını buradan açıp rahatlıkla masa üstüne koyup çekim yapabilirsiniz. Telefonla dediğim gibi eşleştireceksiniz. Uzaklaştırıp şu şekilde buradan kendisini sıkıştırıp kendime göre sıkıştıracağım. Sıkıştırıp şu şekilde bakıp ailecek rahatlıkla fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Veya e, dışarıdasınız, sizi çekecek kimse yok. Bu şekilde kumandayı elime alıp yapıp direkt buradan basıp kimse yardımı almadan rahatlıkla e, kendi fotoğrafımı kendim çekebilirim. Arkadaşlar dediğim gibi ürünümüz YouTube kanalında açıklama kısmında paylaşacağım. Hangi kanallarımızdan satın almak isterseniz linkini tıklayıp rahatlıkla alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımı sunarım.